Değerli izleyenler, şimdi Flash Haber hafta sonu ana haberde kıymetli bir konuğumuz Skype hattımızda Karar Gazetesi yazarı Taha Akyol bizlerle. Değerli izleyenler, hoş geldiniz Taha Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii sizin değerlendirmelerinizi almak istediğimiz önemli gelişmeler var. Çünkü Karar Gazetesi'ndeki son yazınızda Erdoğan'ın NATO zirvesinde çark etmesini, her ne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan zafer dese de İsveç Başbakanı Erdoğan'a boyun eğmedik dese de, Finlandiya Cumhurbaşkanı YPG'ye terör örgütü demedik dediyse de, ancak destek sağlamayacaklarını taahhüt ettilerse de aslında suçluların iadesi konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre Finlandiya ve İsveç mahkemeleri karar verecek diye yorumluyorsunuz Taha Bey. Aslında bakarsak Erdoğan'ın çark etmesi de kimseyi şaşırtmadı gibi görünüyor. Siz şaşırdınız mı diye soracağız. Çünkü NATO zirvesinde İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğine rezerv koymaktan çark etmesi çok dikkat çekti. Ve tabii sizin de belirttiğiniz gibi işte bizim terörist dediklerimiz iade konusunda güya söz alınmış ama nasıl bir söz alınmışsa ortak açıklamaya baktığımızda sanki kaba tabirle affınıza sığınarak aynı tas, aynı hamam tablosu ortaya çıkmıyor mu? Ne dersiniz? Yani NATO'da bir zafer mi yaşadık gerçekten, hezimet mi?
Zaferde değil, hezimette değil. Zaten bu zafer mi, hezimet mi sözü uluslararası ilişkileri hiç anlamayan, ideolojik gözlükle, yani kör bir gözlükle bakan bir zihniyetin Lozan hakkında konuştuğu bir kavramdır. O kavramın ne kadar yanlış olduğunu belirtmek için de ben zafer mi, hezimet mi diye bahsetmiştim. Bu zirve, Madrid zirvesi sonuçlanıncaya kadar ben Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini veto, tırnak içinde veto etmesi konusunu hiç yazmadım. Çünkü böyle bir şeyin olmayacağını tahmin ediyorum. Zira Türkiye'nin bu iki ülkenin NATO üyeliğini veto etmesi Türkiye aleyhine çok daha büyük sonuçlar doğurur. Bu Türkiye'nin Batı dünyasından tamamen kopması demekti. Bu Türkiye'nin siyaseten bütün NATO üyelerinin iradelerini, taleplerini yok sayması, karşısına alması demekti. Bu aynı zamanda Türkiye'de döviz piyasasının çok endişe verici şekilde tırnak içinde çıldırması demekti. Tayyip Erdoğan bunu göze alamazdı. Ancak her zamanki bildiğimiz tavrıyla böyle bir meydan okuma, böyle bir üstten konuşma üslubuyla götürdü. Sonunda ancak olabilecek olan gerçekleşti. Dolayısıyla bu Tayyip Erdoğan'ın politika tarzının yanlış olduğunu gösterir. Ama Türkiye açısından buna zafer demek de, buna hezimet demek de yanlıştır. Türkiye bir mesafe almıştır. Fakat Türkiye FETÖ'nün ve YPG'nin, Suriye'de PKK'nın kolu olan YPG'nin terör örgütü olduğu iddiasını kabul ettirememişti. Ancak protokolde bir madde daha var, üçlü mutabakatta bir madde daha var. Bunları hiçbir şekilde destek vermeyeceklerini de ifade ettiler. Böylece ortalama bir yol buldu. Hemen hemen karmaşık bütün meselelerde olduğu gibi bu karmaşık meselede de ortalama bir yol bulundu. Türkiye bunlara destek verilmeyeceğine dair, bu örgütlere destek verilmeyeceğine dair bir taahhüt aldı. Ama reddetseydi bunun doğuracağı büyük sonuçlardan da kendisini esirgemiş oldu. Burada önemli olan iade kararına mahkemelerin karar verecek olmasıdır. Biz şu kadar klasör dolusu belge gönderebiliriz. O belgeler siyaseten çok anlamlı da olabilir. Ama hukuken o belgelerin o kişinin iadesini gerektiren bir suçu içerip içermediğine mahkeme karar verecek. Hangi mahkeme karar verecektir? İşte o iki ülkenin mahkemeleri. Neye göre karar vereceklerdir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi terör suçlarını nasıl tanımlıyorsa o tanıma göre bu iadesi gerekir mi gerekmez mi diye karar verecektir. Yani önemli ölçüde iade etmeyecektir.
Evet. Yani aslında teröristlerin, onların tabiriyle teröristlerin iadesi boş hayal mi diyorsunuz Taha Bey bu noktada?
Öyle bir genelleme yapmıyorum. Fakat Türkiye'nin bu konuda hayale kapılmaması gerektiğini, bazı iadeler olabilir ama biz listeyi gönderdik. Onlar da bize desteklemeyeceklerini taahhüt ettiler. İşte şu 33 kişiyi bazı rakamlara göre 60 olduğu da 60'ın üzerinde olduğu da söyleniyor. Bize iade edecekler. Böyle bir şey yok. Bu mahkeme kararıyla olacak. Nitekim Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin mesela İran'a iade kararı verdiği halde bizim Anayasa Mahkemesi bu iade kararını durduran örnekleri var.
Evet. Bu arada Taha Bey, şimdi az önce de belirtmiştik. Erdoğan NATO zirvesinde geri adımı çok kolay atmasını biliyorsunuz Süleyman Demirel'in meşhur bir sözüne bağladı. Yani dün dündür, bugün bugündüre bağladı. O sözü sarf etti. Şimdi bu yaklaşım sanki dış politikada da böyle, ekonomide de böyle gibi okuyoruz. Çünkü sürekli bir nevi demagojilerle yaşıyoruz sanki ve kaba tabiriyle yiyen de hala yiyor. Yine affınıza sığınarak söylüyorum ya da yemek istiyor diyelim. Şimdi anketlere de bakıyoruz ve anketlere baktığımızda da sosyolojik okuma olarak yani hangi parti Türkiye'yi böyle yönetse sıfırlanırdı ama bilmiyoruz ki, daha doğrusu biliyoruz ki AK Parti nedense güç kaybetse de sıfırlanmıyor Taha Bey, ki aslında bu da siyaset biliminin de tam anlayamadığı bir okumayı da gösteriyor. Şimdi tam da muhtemelen bu bağlamda sosyolojik bir çözümleme olarak sizin de dikkatinizi çekmiş ve çok ilginç bir yazıyı da retweet etmişsiniz. Onu da izleyicilerimiz açısından vurgulayalım. Bu yazı İlhami Güler Hoca'ya ait ve başlığı da Müslüman Zihnin Sürüleşmesi.
Ve aslında bir zamanlar da mahnen Aysun Kayacı işte dağdaki çobanla benim oyum bir olamaz deyince de aforoz edilmişti. Tam öyle değil şüphesiz ama ilahiyatçı hocamız İlhami Güler de bir sürüleşmeye dikkat çekiyor.
Evet.
Şimdi bu değerlendirmeden sizce ne anlamalıyız? Yani Müslüman zihnin sürüleşmesi ne demek günümüz konjonktüründe özellikle?
Şimdi Gizem Hanım, sen soruyu geniş tuttuğun için ben önce bir hususu belirteyim.
Lütfen.
Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bu bir ayet. Bilenler ve bilmeyenler bir olmaz. Bu bilginin gerektiği, liyakatin gerektiği alanlarla ilgili bir konu. Ama hak, insan olmaktan kaynaklanan hak söz konusu olduğu zaman orada eşitlik var. Orada diplomalıyla diplomasız, hiç okuma yazma bilmeyenle fizik profesörü aynı hakka sahiptirler. Çünkü ikisi de vergi veriyor, ikisi de askerlik görevini yapıyorlar, ikisi de aynı ülkenin vatandaşı. Bunu evvela bir belirtelim.
Kuşkusuz.
O bakımdan benim oyumla bir çobanın oyu elbette eşit.
Evet.
Ancak davranışlarımız fark edebilir. Bir hukukçu arıyorlarsa çoban almazlar, beni alırlar. Burada da liyakat söz konusu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oy tabanının hakikaten çok dayanıklı olduğu belli. Bu tarihimizin en ağır krizlerinden birini, en sert düşüşlerinden, yoksullaşmalarından birini yaşadığımız halde oy oranı işte %28'den %32 arasında değişik anketlerde gösteriliyor. Dediğiniz gibi böyle bir krizde sıradan bir kitle partisi olsaydı çok daha büyük kayıplara uğrardı. Niye kaybı uğramıyor? Burada iki faktör var. Bir, işte İlhami Hoca'nın da söylediği gibi muhafazakar dünya görüşünde sadakat duygusunun, itaat kültürünün son derece güçlü olması. Nitekim Sayın Erdoğan'ın konuşmalarına bir içerik analizi gözüyle baktığımız zaman ekonomi iyiye giderken Sayın Erdoğan faiz hayatın gerçeği diyordu. Avrupa Birliği için Cumhuriyet'in ilanından sonra tarihimizdeki en büyük medeniyet hamlesidir, medeniyet projesidir, modernleşme projesidir diyordu.
Evet.
Böyle konuşmaları vardı.
Evet.
Seküler, Batı yanlısı, liberal bir politikacı gibi. Ama ondan sonra aynı Sayın Erdoğan'ın Avrupa Birliği'ne Haçlı İttifakı dediğini de biliyor. Faiz konusunda nastır sana bana ne oluyor, söz söyleme hakkımız yok diye konuştuğunu da biliyoruz. Bu dönemde Avrupa ile hem ilişkilerin bozulduğu hem de ekonominin kötüye gittiği dönem.
Evet.
Ekonomi kötüye giderken oy kaybedeceğini elbette Bütün hayatı siyaset içinde geçmiş olan Erdoğan gayet iyi biliyor. Bu oyları tutabilmek için dini referansları geçmiş dönemden çok daha fazla yaptı. Hatta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluş dönemine bakarsanız biz dine referans yapmayacağız, din siyaseti yapmayacağız gibi açıklamaları var.
Evet, söylemiştim.
Müslüman demokrat kavramına itiraz ediyorlardı. Hayır, bize dini referans yapmayın, muhafazakar demokrat deyin diyorlardı. Ama işler kötüye gidince oyları tutacak bir tutkal olarak, zamk olarak dini sloganları kullandılar. Bu da bir ölçüde işe yarıyor. Ama erime yok değil, erime var. İdeoloji sebebiyle, karizma da buna dahil, karizma sebebiyle yavaş bir erime görüyor.
Evet. Taha Bey, çok teşekkür ediyoruz yine kıymetli değerlendirmeleriniz ve katkılarınız için. Bir diğer yayında tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.